Hayırlı günler, hayırlı Ramazanlar. Kars İl Müftülüğü'nün hazırlamış olduğu Ramazan Sohbetleri programında ekranlarınızdayız. Bugün Kafkas Üniversitesi İlahiyat Fakültesi öğretim üyelerinden Doktor Aysel Şahin hocamız misafirimiz. Hocam hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Hayırlı Ramazanlar diliyorum.
Sağ olun, hepinize hayırlı Ramazanlar olsun inşallah hocam. Ramazan'ın bereketiyle, hakkını vererekten Ramazan'ı ihya etmeyi Rabbim nasip etsin bize. Artık Ramazan'ın sonlarına doğru yaklaşıyoruz. İnşallah cennetle müjdelenen kullardan olmuş oluruz diyelim.
İnşallah hocam, duanıza biz de amin diyoruz. Hocamızla Kur'an Ayı Ramazan konusunu konuşacağız inşallah. Değerli hocam, önce Ramazan ayı bizim için ne ifade eder? Böyle bir başlangıç yapalım. Kur'an'la ilintisini de devam ettirelim inşallah.
Yani Ramazan mesela en baştan beri bütün toplumumuzda özellikle Ramazan dediğimiz zaman zihnimizin bir kenarında özel bir ay olduğu zaten mevcuttur. Yani Ramazan ayı mübarek bir aydır. Ramazan için hazırlıklar yapılır. Ramazan, aman Ramazan yaklaştı diye insan şöyle bir düşünür eder, ona göre hazırlıklar yapılır. Ve en sonunda da en güzel müjdemiz olan Ramazan bayramı gelmiş olur. Ki bir dönemler bunun adı Şeker Bayramı olaraktan anılmış olsa da aslında bizde Ramazan'ın cennetle, hani sonunda cennetle müjdelenmek olduğu için Ramazan ayında da biz özellikle daha rahat bir şekilde müjdeleniriz, cennetle müjdeleniriz ve Ramazan bayramında gerçekten de o sevinci, o şükrü eda etmiş oluruz. Ramazan aslında özellikle faziletlerle dolu bir aydır. İçindeki 1000 aydan daha hayırlı olan bir gece vardır. Kur'an-ı Kerim'de özellikle Kadir suresinde İnna enzelnahu fi leyletil kadr ve ma edrake ma leyletul kadr leyletul kadri hayrun min elfi şehr. Ayet-i kerimesinde biz Kur'an'ı İnna enzelnahu fi Kadir gecesinde indirdik. Kadir gecesinin ne olduğunu sen nereden bileceksin? Aslında Kur'an-ı Kerim bize Ramazan'ın, Kadir gecesinin özellikle ne olduğunu kendisi öğretiyor. Yani sen nereden bileceksin? O gün 1000 aydan daha hayırlıdır. 1000 ayı hesapladığınız zaman hocam 80 yıla denk gelmiş oluyor ki düşünsenize size ömrünüzde bir piyango var. İşte bugün özellikle insanlar ne kadar çıkacak, ne kadar çıkmayacak belli olmayan bir piyangoya Dünya kadar paralar yatırılıp ya da piyango biletleri alınıp hani belli bir miktar para alınması için uğraşılmış oluyor. Aslında Ramazan'da piyangonun olduğu, özellikle son 10 günün piyangonun olduğu günlerken biz aslında orada faydalanmaktayız Ramazan'ın son 10 gününde. İnşallah bu Kadir Gecesi'nde barındıran Ramazan'ın hakkını vermeyi Rabbim nasip etsin. Ki Peygamber Efendimizin evveli rahmet, ortası mağfiret ve sonu cehennemden kurtuluştur diye belirtiyor. Şunu da özellikle belirtmiş olalım. İslam'da bütün aylar hani mübarektir, kutsaldır ama Ramazan ayı özellikle belirtilmiş oluyor ve en kıymetli, en değerli olan aydır. Ki Kur'an-ı Kerim'de yine Ramazan ayı insanlara yol gösterici, doğrunun ve doğruyu eğriden ayırmanın açık delilleri olaraktan Kur'an'ın indirildiği aydır. Yani ki Kur'an-ı Kerim'de bu geçmektedir özellikle. Kur'an'ı biz indirdik, onun koruyucusu da yine biziz. Yani Kur'an-ı Kerim'i yine onu koruyacak olan Kur'an-ı Kerim'in hak olması, bunların hepsini yine Kur'an-ı Kerim kendi diliyle ifade etmekte. Ve Kur'an-ı Kerim'i anlamak Ramazan'da daha iyi anlaşılmakta ve gerçekten hayatımıza yansıtmak da bir lütuf. Şu anda bizim en büyük problemlerimizden bir tanesi Kur'an'ı anlamak, anlaşılmak, hayata aktarmak. Yani en büyük noktalarımızdan bir tanesi böyle. Ramazan ayı bize müjdelenen bir ay diyebiliriz. Kur'an-ı Kerim'de özellikle bunun üzerine durmuştur.
Peki hocam, bu Ramazan ayını, evet demin de ifade ettiğiniz gibi başlangıçta sonuna yaklaşmış durumdayız artık ama henüz geçmiş bir şey de yok.
Hı hı. Evet, daha tren gidiyor.
Gidiyor. Nasıl değerlendirmeliyiz?
Hocam Ramazan'a özellikle şu bilinçte olmak lazım. Peygamber Efendimizin hadisinde işte Ramazan'da bütün şeytanlar zincire vurulur. Ondan sonra insanların hani biraz daha aranabilmeleri için bir vesiledir bizim için. Ve nefsimizle sadece baş başa, yani diğer birçok yanımızda bizi gerçekten rahatsız eden diğer unsurlar bir kenara çekilmiş oluyor. Sadece aslında nefsimizle baş başa kalmış oluyoruz. Ramazan'da işte insanın aç kalması, susuz kalması ve diğer bütün kendisine hoşnut gelen şeylerden uzak durması aslında insanoğlunun nefsini daha körelten şeylerdir. Ve insan nefsi, yani özellikle o hırslarımız, egolarımız hepsi Ramazan'da insan yemeden, içmeden ve diğer şeylerden kesildikten sonra bir yerde sakinleşmiş oluyorsunuz ve dünyanın ne olduğunu, Anya'nın, Konya'nın ne olduğunu biraz daha anlamış oluruz. Özellikle mesela hep büyüklerimize şu vardır, yani hepimizde vardır. İftar sofrasına oturduğumuz zaman deriz ki Allah'ım kimseyi açlıkla terbiye etme. Yani hakikaten insanoğlunun terbiye olması ne yazık ki yani fıtraten insanoğlu böyle bir yapıda. Evet, Allah-u Teala onu ayet-i kerimede Tin suresinde biz insanı en güzel bir biçimde yarattık. Sonra onların aşağıların aşağısına çevirdik. Yani insan fıtratı evet en güzel bir biçimde yarattı ama insan fıtratında hem iyilik hem kötülük hepsi bir arada olduğu için hem en üst düzeyde bir ulvi derecede olabilme özelliği var hem de affedersiniz hayvanların aşağısının da aşağısına düşme derecesi var. Bunların hepsi mevcutken gerçekten de insanoğlu burada kendini toparlayabilmesi için elinden geleni yapabilmekte ve bu da bizim için hani çok önemli. Dediğimiz gibi insanın bütün duyguları bir şekilde alalaşağı olmuş oluyor. Yine bizim Ramazan'da yapabileceğimiz en güzel şey Kur'an'la haşır neşir olmak. Hani dedik ki Kur'an ayıysa ama bizim en büyük problemlerimizden bir tanesi Kur'an'ı okuyoruz ama Kur'an'ı hayatımıza aktarmak nedir? Bunu yapamıyoruz. Özellikle insan ilişkileri. Yani ben hep şunu da söylerim genelde. Kur'an'da zannediyoruz ki sadece işte namaz, oruç, işte bunlar var, zekat var, başka bir şey yokmuş gibi. Oysa ki Kur'an-ı Kerim'de insan ilişkilerinin nasıl düzenleneceğine dair ayet-i kerimeler var. Ahlakla ilgili, özellikle yalan söylememek, iman etmek, insanlara yararlı olmak, faydalı olmak, bunlar varken ki Kur'an-ı Kerim mesela 23 yılda inmiştir. Bunun 13 yılı Mekke'de, 10 yılı Medine'dedir. Özellikle inanç ve ahlakla ilgili olan ayet-i kerimeler 13 yılda inmiştir. Yani 13 yıl gibi bir zaman diliminde Peygamber Efendimiz o sahabelerin ahlakını düzeltmek için uğraşıyor. Yani az bir zaman dilimi değil. Ve bizler de işte Kur'an ahlakını alabilmemiz çok önemli. İnsani ilişkilerde. Ramazan'da ne bileyim birine bir güler yüz göstermek. Hani Peygamber Efendimiz diyor ya, sadakanın en düşüğü güler yüz bile olsa yani Müslüman kardeşine güler yüz göstermektir. Ki bu da bir sadakadır. Onun ihtiyacını görmek bir sadakadır. Onlarla yardımlaşmak bir sadakadır. Ve her Ramazan'da aslında biz her bir hatamızı, kusurumuzu her bir Ramazan'da düzeltmek için uğraşmalıyız ki Peygamber Efendimizin yanına mesela Bedeviler geliyordu. Ömründe belki bir defa ya da iki defa Peygamber Efendimizin yanına gelecek ve diyor ki bana öyle bir şey söyle ki ben bir daha senin yanına uğramayayım. İşte Peygamber Efendimiz diyor ki emrolunduğun gibi hani dosdoğru ol, yalan söyleme ya da ailene iyi davran.
Ya da insanlara karşı merhametli ol şeklinde her bir kişinin ihtiyacına göre Peygamber Efendimiz hadis-i şerifler buyurmuştur onun ihtiyacına göre. Bizler de acaba şöyle bir kendimizi düşünüp de, yani benim A ya da B şahsının fark etmez. Acaba benim hangi kötü huyum, özelliğim var? İşte bu Ramazan'da bu huyumdan, bu özelliğimden özellikle hani bir işi 40 gün yaparsanız o sizde belli bir zaman sonra ahlak olarak, meleke olarak kesbedilir, kazanılmış olur ya. Yani bunu mesela düşünelim. Yani hangi bir özelliğimiz, mesela yalan söylüyorsak ya da insanlara karşı biraz daha kırıcıysak ya da nezaketsizsek bu davranışımı özellikle o Ramazan'da düzeltmiş olalım. Yani buna dikkat etmiş olalım. Bu hataları noktasında özellikle çalışmış olalım ki Peygamber Efendimiz aslında Ahzab suresinde o size hani güzel ahlak o örneği olsun diye gönderilmiş oldu. Ki Peygamber Efendimiz'e usvetün hasene, o en güzel örnektir sizin için. Biz Peygamber Efendimizin ahlakını örnek almalıyız ve Kur'an'ı sadece lafzıyla okumak değil ki Kur'an-ı Kerim'de biz onu öğüt alasınız diye size kolaylaştırdık ve dilinizde indirdik, yok mu düşünen diye. Yine Peygamber Efendimiz'e Müddessir suresinde ey örtüsüne bürünen Muhammed, gecenin istersen biraz sonra istersen biraz önce kalk ve ağır ağır Kur'an oku. Burada Kur'an oku derken ağır ağır tefekkür et. Bir de şöyle de bir nimet var Ramazan'da. Ramazan'da aslında Allah-u Teala bütün alışkanlıklarımızı alt üst etmiş oluyor. Yani gecenin bir yarısında kalkmış oluyorsunuz, işte sahur yapmış oluyorsunuz. Ondan sonra tekrar geceleyin sabahtan akşama kadar yeme içme olayından kesiliyorsunuz. Ve akşam tekrar yeme içme olayına başlamış oluyorsunuz. Bütün alışkanlıklarımız baktığımız zaman alt üst oluyor. Ve insanoğlu aslında bir kendi yılda bir defa da olsa bir kendi hayatını gözden geçirme fırsatını elde etmiş oluyor. Bu da hakikaten hayatımızı gözden geçirmek için iyi bir fırsat. Bir toplum olaraktan en büyük sıkıntılarımızdan bir tanesi, evet, işte mukabeleler okuyoruz ki Peygamber Efendimizin sünnetidir. En kuvvetli olan sünnetlerdendir. Cebrail Aleyhisselam'la beraber her sene Kur'an-ı Kerim'i karşılıklı olarak aktarmıştır. Mukabeleleri okuyoruz ama bu ne demek istiyor? Yani şu anda hepimizin evinde mealler var, ne bileyim tefsirler var veya interneti açtığımız zaman hocam istediğimiz şekilde istediğimizi okuyabiliyoruz. Okuyup bu Kur'an bize ne anlatıyor, ne diyor deyip hayatımıza şey yapmak lazım, hayatımıza aktarmak lazım.
Bir de Ramazan ayında evet hani büyüklerimizin şöyle bir sözü de var. Hani kültür, gelenek çok önemlidir. Kişinin zikri neyse fikri de o olur. Eğer bizler Ramazan'da zikrimiz Allah olursa bir şekilde herhalde fikrimiz de Allah olmuş olur. Ki çünkü biz hani Allah ile meşgul olmazsak başka şeyler bizi mutlaka meşgul eder. Kişi hak ile meşgul olmadık müddetçe batıl bir şekilde gelip bizi meşgul etmiş olacak. Buna gerçekten özellikle dikkat etmek, yapabildiğimiz kadarıyla hani şunu söylemiyoruz ya işte o zaman sadece namaz kılmayın, namaz kılmayın, tesbih çekmeyin, şu bu ya da mukabele okumayın demiyoruz ama bunlara ek olarak yapabildiğimiz kadar hayatımıza bir şeyleri aktarmak, insanları kırmamayı öğrenmek, ya ben oruçluyum, sinirlerim tepede değil de oruçluyum, daha ehli, yumuşak, ehil sahibi olmam gerekiyor düşüncesini hakikaten zihnimizde oturtmak lazım. Bir de ben özellikle bayanlar olaraktan Ramazan'a böyle bir hazırlık yapılır ama Ramazan'ın son 10 gününde ya da böyle son 5 gününde bayrama hazırlık, evet bu çok güzel. İşte bir temizlik ateşine tutuşulur ya da şuna buna tutuşulur. Biz oradaki hani görüntüsel temizliği yapacağımız yere yapabildiğimiz kadar son 10 günündeki Peygamber Efendimizin en kuvvetli sünnetidir son 10 gününde itikafa girmek. Erkekler mescitte, kadınlar ise evinin bir kenarında. Yani şartların uygun olduğu bir şekilde, çünkü ister istemez ev, iş derken bunların hepsi mevcut. O temizlik aşkına düşeceğimiz yere ki zaten herkesin evi ortalama olarak temizdir. Dip köşe bucak temizlik yapacağımız yere gerçekten gönül temizliğini yapsak bu Ramazan'ın hakkını en güzel biçimde vermiş oluruz. Çocuklarımızla bir de şu var, şu anda ne yazık ki Ramazan kültürünü çocuklarımıza yansıtamıyoruz. Yani eskiden biz çocukken sahura kalkılırdı, bir şekilde onlarla işte iftara kalkılırdı ama şu anda büyükler kalkıyor ama çocuklar mesela sahura kaldırılmıyor. Oruç tutmayabilir ya da tekne orucu dediğimiz yarım gün oruç tutabilir. Ama hiç olmazsa işte sahurda bizimle beraber kalkması, tekrar iftarda bizimle beraber iftar yapması, hakikaten bunlar çok önemli şeyler. İslam'a biz çocuklarımıza İslam kültürünü ve ahlakını, dini değerleri vermek zorundayız ve biz onlardan da sorumluyuz. Onun için bu kültürü, yani İslam kültürünü, sabah sahura kalkmak, işte akşam beraber iftar yapmak olayını hakikaten çocuklarımıza da vermeli ve hep beraber ailecek Ramazan'da bir temizlik yapmaya uğraşmalıyız. İnşallah Ramazan'ın sonunda da dediğimiz gibi mesela bu itikaf sünnetini hepimiz unutmuş bir şekildeyiz. Bunu elimizden geldiği kadar yapmış olmaya çalışalım. Ki eskiden büyüklerimiz hani Kur'an bilmeseler bile bir şekilde tesbih çekerlerdi hocam. Onlar ellerinden gelenleri yaparlardı. Bakıyoruz ki onu bile yapmak bize çok şeyler öğretmiş aslında. Hem tesbihler, hem zikirler, hem namazlar, hem dualar, hem tefekkürler. Bunların hepsi bize çok şey öğretir. Rabbim kalbimizi temizleyenlerden eylesin. Ki mesela Ramazan'dan önce hani 3 aylar dediğimiz toplumda bu kültür vardır. Artık böyle bir Ramazan'a hazırlık vardır. O kültür ki Peygamber Efendimizin de Recep ayı girdiği zaman Allah'ım Recep ve Şaban'ı bize mübarek kıl, bizi Ramazan'a ulaştır diye Peygamber Efendimizin hadis-i şerifi var. Bu şekilde Ramazan'a hazırlayıp sonunu da tamamen getirip dediğimiz gibi farklı şeylerle uğraşmayıp kendi dünyamızla uğraşmak en güzel olanı. İnşallah Rabbim Ramazan'ı hakkını verenlerden eylesin.
Evet hocam, çok teşekkür ediyoruz. Biz de aynı duaya amin diyoruz. Programın sonuna geldik. Vaktimiz bitiyor. Söylemek istediğiniz, eklemek istediğiniz şeyler varsa dinleyelim hocam.
Çok sağ olun. Herkesin Ramazan bayramını şimdiden tebrik ederim. İnşallah bütün İslam aleme hayırlara vesile olmuş olur. Şu andaki gerçekten İslam dünyasının belki kendini bilmemezliği, belki tembelliği hepimizin kendi çapında. Yani bu belki benim kendi çapımda, belki bir diğer arkadaşımın kendi çapında. Müslüman olmanın bilincini bilmediğimiz takdirde gerçekten Müslümanları hep sıkıntılı, ezilmiş olarak görüyoruz. İnşallah Rabbim güçlü olan, böyle hakkını veren, İslam'ın hakkını veren Müslüman neferlerden eylesin bizleri.
Amin hocam, çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun.
Rica ederim. Ecmaîn olsun.
Kıymetli izleyenlerimiz, bugün Doktor Aysel Şahin hocamızı misafir ettik. Kur'an ayı Ramazan konusunu konuştuk. Hocamızdan istifade ettik. Teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. Yarın başka bir konu ve konukla yeniden ekranlarınızda olmak ümidiyle Allah'a emanet olunuz. Hoşça kalın.